I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Kalem.
I can show you how. Take it up, take it up.
Herkese yeni bir videoyla daha selam. Bugün okula gidiyoruz. Şu an sabah 7.30 falan. İki tane de dersimiz var. Hazırlanırken de videoyu başlattım direkt. Gayet enerjiyiz bence saat 7.30'a göre.
Ayakkabı giymeye becce böyle şerabi hariç.
<laughs>
Enerjik.
Bugün ikimiz de simsiyah giyindik. Gel gösterelim.
Evet.
Öyle. İkimiz de deri pantolon.
Pınar da üçümüzün yanında aydınlık yanı olmak için <laughs> krem renk tercih.
Outfit check. <laughs> Evet, o da açık giyindi. Ben şimdi hemen kahvaltıya iniyorum. Hazırım. Kahvaltıyı bu şekilde aldım. Normal kahvaltıdan almadım. Sosis ve patates kızartması vardı ama aşırı yağlı oluyor ve sabahları midem bulanıyor. Bugün de canım çekmeyince ben de patatesli gözleme aldım. Bunun yanında ayran veya süt alabiliyorsunuz. Ben ayran aldım ama şimdi içmeyeceğim onu. Daha sonra çay alabiliyorsunuz. Bitki çayı aldım. Bir de meyve veriyorlar. Bu şekilde.
Derse yetiştik son anda da olsa.
Evet, koşa koşa geldik resmen. Zar zor. Nefes nefese kaldık. Su şişemizi bitirdik.
<laughs> Ama yetiştik. En önemlisi bu.
Hatta şeyleri siliyorlarmış. Ay. Merdivenleri ve asansör bozuk olduğu için 3 kat koşarak çıkmak zorunda kaldık ıslak.
Evet, bir de asansör bozuktu. Şimdi sadece sunum yapılacak. İzleyip gideceğiz. Ders falan değil aslında ama bu kadar uğraştırıcı işte. Şimdi ilk dersimiz bitti. İkinci dersimiz de öğleden sonraydı. 1.30'da falan. Ama hoca hastaymış. O yüzden o da iptal. Yani sabahın 7'sinde uyandığımızda kaldık.
Evet.
Hava da soğuk.
Maalesef.
Şimdi sotede öğle yemeği yiyeceğiz.
Çok soğuk bu arada.
Onu bekliyoruz. Az bir şey kaldı. O arada da gökkuşağına girelim dedik.
Evet. Çünkü tek sıcak yer orası.
Çünkü hava çok soğuk. <laughs> Bura bugün bayağı boş. Bakın. Soteye geldik. Bu sıra şaka mı? Ben unutmuşum, biraz yedim. Beğendiniz mi yemeği? Bunlar beğenmiştir kavurma. Sen?
Ben beğendim.
Yağlı ya.
Evet, bayağı yağlı bu arada. Ama lezzetli.
Şu an hepsi Bence evet. Ama hayır, bu yıl ekstra bir anlam yok hiçbir şey. Önceden böyle değildi. Ne dersek hı ne?
Biz şimdi yurda geldik. Küpelerimi bile çıkardım hemen. Kolyemi falan da çıkaracağım. Üstümü değiştirip birazcık dinlenmek istiyorum. Aslında çok yorgun olacağımız bir şey yapmadık ama sabah erken uyanmak falan işte birazcık yoruyor.
Geç yattık.
Evet, geç uyuduk çünkü dizi izliyoruz. Kuş Uçuşu'nu izliyoruz. İkinci sezonu. Bence birinci sezon daha güzeldi bu arada. Neyse, şimdi bizim dışarıda bir planımız vardı. Kahve içmeye falan gidelim diyorduk ama sonra hoca dersi iptal edince tüm planlar karıştı. Saatler uyuşmadı hepimizin. O yüzden yurda döndük. Şimdi de birazcık dinlenip daha sonra KPSS'ye geçeceğim. Bugün yeni atanan birileriyle karşılaştım ve kaçla atandıklarını sordum. Biri 93 ile biri de 95 ile atandığını söyledi. Böyle iyice şey oldum. Yetersiz hissettim. Yani nasıl 95 alabilir bir insan, bunu sorguladım. Bilmiyorum, inşallah olur ama şu anki çalışmamın yeterli olmadığının farkındayım. Hatta siz günde kaç saat çalışıyorsunuz, günde kaç derse çalışabiliyorsunuz, nasıl vakit ayırıyorsunuz merak ediyorum. Onları da bana yazmayı unutmayın. Çünkü etrafımda çalışan birisi yok. O yüzden soramıyorum da. Sizleri de merak ediyorum. Bana mesaj atın.
Derviş beni öptü bir de, onu söyleyeyim de böyle buralarım çok garip gözüküyor. KPSS ile ilgili bugün karşılaştığım kişiler yani hem böyle bir modumu yükseltti. Farklı yerde yaşayan ve böyle mezun olduktan kısa bir süre sonra atanan daha çok gençlerdi. Hem modumu yükseltti, çok mutlu oldum görünce. Ben de böyle olayım falan diye çok güzel şeyler düşündüm. Hem de puanları söyleyince o kadar böyle çaresiz hissettim ki yani stajdan, okuldan doğru düzgün vaktim kalmıyor. Çok yorgun oluyorum. O yüzden aşırı çalışamıyorum. Hani elimden geleni yapıyorum ama bu çalışmayla ben 95 alabilecek miyim? Nasıl olacak ki? İmkansız gibi geldi bir anda. O yüzden böyle bir mental çöküş. Ama toparlayacağız. Şimdi bugünkü programımı anlatıyorum size. Bugün şöyle genel olarak bizim pazartesi, salı, çarşamba stajımız var. Perşembe, cuma da okul günü. Perşembe günü okul birazcık uzun sürüyor. Sabah 9'da başlıyor dersimiz. Toplam 3'te falan bitiyor. O yüzden biz perşembe günleri 3'ten sonra da hani yorgun oluyoruz zaten. O günü gezelim diye ayırıyoruz. Genelde bir yerlere gidiyoruz. Bugün de öyleydi ama iptal oldu. Ben bugün de öyle olacak diye çok az yazmıştım dersi. Vatandaşlıktan yeni konu dinleyecektim. Onun sorusunu çözecektim. Bir de paragraf çözecektim. Ama bugün beklediğimiz gibi olmadı. Son anda ders iptali olunca günün çoğunluğu kaldı. Şimdi yine de o programı bir uygulayacağım. Bugünkü yazdıklarımı yaparım. Sonra baktım vaktim kalıyor, bir şey yapmayacağız kızlarla veya yorgun değilim, bir şeyler daha eklemeyi düşünüyorum. Hatta kesinlikle eklemeliyim bence. Yetiştirmem gerekiyor.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can me. Want tell you want.
Vatandaşlıkla ilgili iki video dinledim. Şimdi bir yemek molası veririz. Daha sonra izlediğim videoların tekrarını yaparım. Bugün çok baygın hissediyorum. Çok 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 yorgun ve uykuluyum. Yemeğe geldik. Patates ve yeşil fasulye var. Şimdi patatesin görüntüsüne göre seçeceğiz. Seçeceğim yani.
Abla çatal yok.
Yeşil fasulye bitmiş zaten. Bir seçenek hakkımız kalmamış. Saat 7.30 bu arada. Geç falan değil. Patates oturtma, ıspanaklı börek, havuç tarator ve arabaşı çorbası aldım. Bunu Pınar için aldım. Ben ıspanak sevmiyorum. Yani bu şekilde yine çok iç açıcı görünmüyor ama yapacak bir şey yok.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want me. Tell you want me.
Tell you want tell you I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can me. Want tell you.